Ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım, yatıyor. Fakat ne yatıyor, yatıyor. Böyle yatıyor. Tabii ki açamıyoruz. Niye? Nöbet var. Nöbet açıyor ve nöbet çok sabah olacak. Ablacığım yaz geliyor. Yaz geldi. Hava bir şey oldu. Düzeli mi? Saporluyor. Abo ben ne yaptım telefonda? Aldım annem söylemiş. Bir gün sporu varmış dedi. Bir şey aldı kendine. Kıcada hazırlık. Ne biliyor musun? Ne diyor onlar? Atakada hocamla ne diyor? Polis zaptas dedi. Polis zaptas leles dedi. Ben kendime aldım. Ama burada burada çadırda. Evet, çadır sürüyor. Bakın sabah oluyor. Bu böyle karnını bu böyle yapıyor. Cemazı kapıda yatıyor. Ve zemini burada. Beni görmüyorsun. Hatırladım ben. Bir şey diyorsun. Ne adı? Annem ne bir şey tutacak. Beni. Tutu eve tutacak. Tıpadan eve tutacak. Gezilecek. Anneme yazdıracağım seni. Ağzıma bir şey yaptım. Sabah e, şey yaptık. Sade kurduk. Onu kurduk. Yarın dur. Onu kurduk. Sade bunu kurduk. Ya da <clears throat> sade kurduk. Ve ve sade kurduk. Ya da sade yağda kurduk. Ne biliyor musun? Ben sabah kalktım altıda saat beşe yedi buçukta. Evet, o da sonra kızarsın dedi. Hatta söylemiş. Hatta bak hatırlıyorum.
Ondan sonra sabah oluyor ve annem cepse götüreceğim. Ve annemin cepse götürecek beni. Anneme yazdıracağım YouTube'da. Bakın seni görüyorum. Bakın sabah oluyor. Ben ne yaptım? Bakın ses geliyor. Kursa uyandı. Ona şey, ses geldi. Ben yatıyorum hemen. Evet, saz burada. Evet. Bazen ona yatırırsa ben yatıyorum. Ben topu öptüm. Ben uykum geldi, bir saatim mi uyumaya? Telefonumu bırakayım. Evet. Onu yapayım. Allah zaman yatıp oldum. Hafını buldum. Hemen uyuyor. İşte yatmış bakın. <laughs> Ona bir şey kayıyor da bize yemek. Bir orada yemek ne yedi? Sonra bu şöyle yatıyor altta uyuyor. Evet, sade koltuk ya da sade koltuk duyuyoruz. Bakın sade duyuyor. Yani bir sabah kalkacağım ya. Ne çekiyorum biliyor musun? <clears throat> Ne çekiyorum biliyor musun? Benim YouTube kanalı çekiyorum. YouTube kanalı çekiyorum. Ağzım kuza uyandı. Ana. Ne böyle karanlık oldu? Allah Allah. Ağzı ve gelecek. Kendisi yaptı. Kırarttı. Hava çok karanlık oldu. Böyle yapıyor. Bakalım zaten bu da. <laughs> Benim dizim ağrıyor. Ne yapacak ya?
Ne yapacağım biliyor musun? Neresi açacak? Sonra bugün sporumı çalıştı. Ben şunu adına <coughs> şunu saklayıp ne biliyor musun? Anneciğim yiyecek. Anneciğim de kendine şey yapayım. Saçma alacağım. Yani kupuz yapacağım altta. Sonra sapla takacağım. Sonra elimi yiyeceğim. Burası elimi yiyeceğim. Ben ona şey de diyorum. Ne adı? Hadi kardeş dedi. Ondan aldık. Hadi hatırlıyoruz. Bizi <laughs> babaannenin yakını ya biliyor musun? Saat kaç ya? Ona bakamıyorum ben ya. Şu telefon bakayım ne? Göremiyorum. Ne? Saat bir on oldu. Arası. <gasps> Beni bu şey çalacak. Ben uyuyacağım ya. Ya. Benim herkes kalkacak. Aha aklıma bir şey geldi. Polis geleceğim söyleyeceğim. Şey, e, şunu adı yazıp polisi yazıp sonra polis geldi söyleyeceğim. E, onun yüzü çıkacak. Ay, çok güzel. İnşallah bir şey yapacak. Böyle yapacak. Ne biliyor musun? Annem ağlayacak, ben ne yapacak? Hepsi ağlayacak, ben ne yapacak? Ağlayacak. Abo. Kim geliyor bize? Ha, benim ismim ne değil diyor. Oyun orası ben ve Cumasa. Evet. Gelin niye korkma ya? Yok, korkmayın. Allah'ıza bir şey söyleyeceğim. <laughs> İzliyor. Şakacı ya. Ana. Öyle bir istiyor anladım. Abo anladım. Hemen uyuyacağım. Telefon çalacak. Annem beni kalkmaz. Niye? Telefon çalacak. Beni saat burada duruyor. Ondan ben bunu uyuyacağım. Niye biliyor musun? Hadi anne. Heke kalkacağım. Ee, şey yiyecek. Ne aldı? Yemek yiyecek. Sonra bir şey geçecek ve spora geçecek. Anladım ben. Çok heyecanlandım. Kokusu o bana ne oldu? Evet, beni. Anladım kendimi karşı yaptım spor oldu. Desene mi? Bakın kasını bakın. Çok büyük. Bakın. Döndün mü? Bakın bir çocuğum orada duruyor. Paratmıyor. Ve geldi sıkı kaldı. Sporluyor arkadaşlar. Ben ne yaptım? Bir dakika bakayım. <laughs> Öyle bir dört kişi aldı. Bak telefon çalacak. Eminim uyuyacağım hemen. Hemen size uyuyayım. Bakın ben. Ben bunu kısa çok seviyorum. Ben bunu biliyorum. Bakın arkadaşlar benim atım bu. Atım düzelttik. Bakın güzel bitti. Ya çıkmıyor. Bu böyle gidiyoruz böyle spor. <laughs> Ben güzel yapıyorum ya. Ya. Ne yaptın? No. Arada bir şey söyleyeyim mi? Ne olmuş biliyor musun? Ben banyo sporda biliyor musun? Bak başka başka hoca burada. Ona geldi. Gelin. Gelin çatı dedi. İstiyor arkadaşım. Hemen uyuyacağım ya. Bakın beni dönüyorsun. Zaten bakın çok çocuğum. Alırım seni yatağın. Düzelteceğim. Niye? Sabah kalkıyoruz altta. Ve herkes kalkıyoruz. Niye? Yani yatağın olamaz. Niye biliyor musun? Bir deliye çekeceğim. Bak şuna çekeceğim. Şuna çekeceğim böyle. Şuna düzelteceğim. Aklımda şey ettim. Biraz bir deli ittik. Şunu ben sabah çekmek istedim. Bunu yaptık. Bakın alırım bizim ütemiyoruz. Kahvede yatıyoruz. Niye biliyor musun? Nile çok sıcak oluyor. Yaz geldi.
Bedenimi bu benim kısa grubu da düzeltiyor. Evet bakın. Çok iyi. <laughs> Böyle bitti. O ben ol. O benim ol. Bir küçük sır. Öpüyorum sizi. Bye bye.